Merhaba arkadaşlar. Asya'nın kanalına hoş geldiniz. Bugün lezzetli mi lezzetli kekler yapacağız. Şimdi mutfağa gidiyorum. Bu yağımız. Bu sütümüz. Bu unumuz. Bu tuzumuz.
Tuz mu?
Tuz, evet.
Kekin içine tuz mu katacağız?
Ha, şekerimiz.
<laughs> Asya bizi kandırdı galiba.
Bu yumurtamız. Yumurta. Lezzetli yumurta. Bu da bizim kakaomuz. Bu da kakao çikolata parçacıkları. Şimdi yapmaya başlayalım.
Bu iki tane kağıt ne Asya? Onları da kullanacak mıyız?
Bu evet, bu şeyimiz. Bu kabartma tozumuz. Bu ise bu kabartma tozumuz. Bu ise ne bilmiyorum.
Anneye soralım o zaman. Neydi bu?
Vanilya.
Vanilyamız. Şimdi önce hangisini kullandığımı bilmiyorum.
O zaman ne yapacağız?
Yapmaya başlayalım. Şimdi bunları karıştırmak için bir kap lazım bize. İşte bu kap.
Tamam. Şimdi hangisinden başlıyoruz Asya?
Yumurta.
Asya yumurtayı vurdu. Kabın içine dökecek şimdi. Heyecanlıyız.
Ha, Hatchimals'ın yumurtasına benziyor.
<laughs> Hatchimals yumurtası gibi renkli gözler çıkıyor mu Asya?
Bakın. Şimdi yumurtamızı döktük kabın içine. Şimdi tuzumuzu koyuyoruz. Tuzu. <laughs>
Tuzlu kek yapacak Asya. İnat etti bize.
Şeker. Şekeri böyle mi koyuyoruz?
Dökebilirsin. Annesi de biraz yardım ediyor. Şekerin hepsini döktü Asya'cığım. Gerçekten bunu yemek için sabırsızlanıyor.
Gıdıklanıyorum. Böyle yapınca gıdıklanıyorum.
<laughs>
Şimdi ben ellerimi yapacağım. Şimdi bu makineyle karıştıracağım. Bakın bunlar da var, bu da var. Baksanıza yumuşacık mı? Ellerimi de sildim bakın.
Tertemiz oldu Asya. Şimdi ne yapıyoruz?
Bunu karıştırıyoruz. Yumurta şekeri gibi.
Şimdi bu oldu. Şimdi yağla sütü koyacağız. Anneciğim alabilir misin?
Tamam.
Şimdi önce yağ koyalım. Önce yağı koyuyoruz. Önce yağımızı koyduk.
Usta Şef Asya'dan mükemmel bir kek tarifi.
Cupcake. Şimdi sonra koyacağız. Anne biraz şuraya döktüm.
Tamam. Önemli değil Asya, sileriz onu birazdan.
Lezzetli mi Asya?
Şimdi.
Şimdi yine mi bu?
Yavaş.
Evet.
Asya yavaş yapabilirsin.
Tamam.
Tamam.
Zaten baloncuklar çıktı.
Evet. Asya'nın yapmış olduğu süt baloncuklarını görüyorsunuz.
Anne oldu mu? Sütü de çırptık. Şimdi bunu koyacağız. Vanilya. Çok güzel kokuyor. Şimdi ondan sonra bunu
Asya, bu keki kime yapacağız?
bana ve misafirlere.
Kim geliyor bize?
Bilmiyorum.
Anneanne,
Ve
teyze, Melike abla, onlar gelecekmiş. Biz onlara yapıyoruz.
şimdi un bu. Şimdi unu döküyoruz. Hepsine.
Bembeyaz bir şey oldu bu ya.
Ondan sonra şey yapacağız. Yani elleri de kirleniyor.
Dumanlar çıkıyor Asya. Pişirmeye mi başladık?
Patlıyor, patlıyor.
<laughs>
Şimdi kakaomuzu döküyoruz.
<clears throat>
Sonra lezzetli mi? Çikolata parçacıklı mis gibi kokuyor.
Artık kekimiz biraz daha renklendi.
Şimdi sonra bunu yapıyoruz değil mi anne?
Tabii ki de.
Bakın.
Daha hızlı çalıştır Asya. Daha hızlı. Yavaş karışıyor. Biraz daha hızlı çalıştır Asya bence.
Hayır, yavaş karışsın.
Yavaş mı karışsın?
Bak. Oğlu çekti. Olacak. Hazırladım Bu karışımı kek kabına döküyoruz. Üzerine çok güzel kekler, lezzetli kekler koyuyoruz. Lezzetli kekler, lezzetli bir kek. La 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 la. Lezzetli kekler, lezzetli kekler, lezzetli kekler, lezzetli kekler, lezzetli kekler, lezzetli kekler.
Lezzetli kekler. Asya yaptı. Lezzetli kekler.
İlk önce fırınımızı açacağız. Oldu mu?
Oldu Asya'cığım.
Şimdi ben koyayım mı? Ama ya sıcak olur.
Tamam. Daha ısınmadı. Biraz daha koyabilirsin Asya'cığım.
Ne yapacağız şimdi Asya?
Şimdi alalım.
Tamam, bastım ben. Yardımcı ayarladım Asya'cığım. Şimdi pişiyor.
Evet arkadaşlar, kekimiz pişti. Şimdi açıyoruz. Şimdi annem alsın.
Evet, lezzetli gözüküyor Asya.
Evet, çok güzel kokusu. Anne alabilir misin?
Tamam, bir saniye.
Evet arkadaşlar, şimdi kekim güzel oldu. Hadi size güle güle, bana da afiyet.
Kesmek zor galiba Asya.
Gerçekten çok lezzetliymiş. Eline sağlık.